Sence şeriatla yönetilmemiz gerekiyor mu?
Hayır.
Neden?
Neden? Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlet. Açıklayıcı bir kavrama gerek var mı? Yani şu anki sistem zaten olması gerektiği gibi yönetiliyor. Şu anki sistemi değiştirip şeriatın gelmesiyle ülkeyi yöneten kesime hani ne kadar katkı sağlayabilir, halka ne kadar katkı sağlayabilir? Şu an günümüz sisteminde şeriatı düzgün bir şekilde uygulayabilecek bir devlet yok.
Peki düzgün bir şekilde uygulansa gelsin ister misin?
Hayır. Bak şöyle ama ben düzgün bir şekilde uygulayacak e, yöntem yok. Yani bunu uygulamazlar diyorum. Ama olmalı demiyorum.
Öncelikle ben sana şöyle bir soru sorayım. Şimdi mesela sen bir hakim ol, tamam mı? Ben sana şimdi bir dava getireceğim. Bu davanın hükmünü ver. Şimdi diyelim ki bir adam su tesisatçısı ve evinin bodrumuna bu adam ses yalıtımı yapmış. Ve aşağıda yıllarca çocuk istismarı yapıyor. Şimdi sen bu adama cezasını ver. Ne verelim?
Günümüz hukuk şartlarında ne veriliyorsa.
Yani sekiz yıldan on beş yıla kadar hapis senin için yeterli.
Aslında sekiz yıldan on beş yıla kadar değil de uygulama yanlış. Yani şu anki günümüzdeki sistemde de aslında ceza hukuku yanlış uygulanıyor. Yani yirmi dört yıl verilmesi veya müebbet verilmesi gereken yerde sekiz yıl veriliyor.
Sen müebbet verilse yeterli görecek misin bu cezayı?
Mecbur olarak evet. Bak tabii ki de insani duygularımla ben böyle bir şeyi hani mesela tecavüz edildi, hadım edilmesini. Tabii ki de insani olarak düşündüğümde evet isterim ama benim istemem senin isteyeceğin anlamına gelmez, onun isteyeceği anlamına gelmez. O yüzden genel olarak evrensel bir hukuk kuralları var. Ona uyulması kanaatindeyim. Yani o adamın öldürülmesi e, hiçbir şey değişmiyor. Aslında şöyle de diyebilirim. Bak çok güzel bir yere değindin aslında. Hani günümüzde malum tecavüz oluyor vesaire. Ben hep şey diyorum mesela idam gelsin ama tecavüzcüye gelsin.
Çok güzel. Ben bir gireyim mi burada? Kesinlikle ben senin söylediğine katılıyorum. Yani ben burada şeriat gelsin derken baklava çalan çocuğun beş yıl hapis yapması değil de o çocuğun zaten baklava çalacak duruma düşmeden İslam'ın zekat sisteminin de uygulanması gerektiğini söylüyor. Devlet yönetiminde evet ben faize karşı olduğum gibi ekonomik sistemi İslam'ın tamamı, yani o şeriatın tamamının uygulanması gerektiğini söylüyorum. Veyahut rüşvet ya da adam kayırma bu gibi durumlarda verilecek cezanın da şeriata uygun olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir hükümete X, Y, Z kim olduğu fark etmez. Hükümetin faydasına olacak bir şeriattan bahsetmiyorum. Hakiki şeriattan bahsediyorum. Bak ben sana bir tane de örnek vereyim. Suudi Arabistan her ne kadar şeriatın uygulanma sistemini, ülkesini, işte kralını falan beğenmesem de şu anda dünyada hırsızlık vakalarının en az gerçekleştiği yer Suudi Arabistan.
Kol kesiliyor. Kol kesiliyor.
Evet.
Sebebi bu.
Evet.
Peki şeriat gelmeden bunu düzene sokmaları gerekmiyor mu? Yani mesela şeriat gelmesin. Hiç gelmeyecek zaten de ben kendi düşüncem bu tabii ki ama şöyle diyeyim.
Tamam şöyle yapalım. Nere, hangi, nerenin sistemini uygulayalım? Sen söyle.
Hayır hayır herhangi bir sistemden bahsetmiyorum. Ben şunu demek istiyorum. Dünyada yani sadece Türkiye'de değil.
E, şeriate gerek olmadan insanların hırsızlık yapmasını önleme.
Şimdi biz zaten bütün insanlık olarak bu hukuk sistemlerini sürekli olarak güncelliyoruz. Ama görüyoruz ki bak Allah'ın sistemine hiçbiri ulaşamamış ki hiçbiri engelleyememiş. Şimdi belki senin aklında şöyle bir şey var. İşte zina edenler taşlanacak gibi bir şey düşünüyorsun.
Çok kötü bir durum bence yani.
Mesela bence bunların hepsi medya tarafından sana yanlış verilen bilgilerden kaynaklanıyor. Mesela zina yapan iki kişinin taşlanması için ne gerekiyor biliyor musun? Birincisi ikisi de evli olması lazım. Evli olmayan kişiye sopa cezası var. Sopa cezası da hangi şartlarda var? O da çok önemli. Dört tane erkek gözüyle görecek. Tamamen bu olayın yüzde yüz gerçekleştiğini gözüyle görmesi lazım. Şimdi bir insanın bunu yapabilmesi için çok affedersin bebek sahiline geçip orada ortada yapması lazım bu işi. Eğer onlar üç kişi getirirse dört kişi getiremezse onlara iftiradan suç atılıyor, seksen sopa veriliyor ve onların bir daha hiçbir şahitliği kabul edilmiyor.
Ya bak şimdi
Sana da mantıklı geldi. Sana da mantıklı geldi.
hayır ama bu şeriatı tamam tamam ama bu, bu şeriatı destekleyeceğim anlamına gelmiyor.
Sana hep kötü anlatmışlar.
Şimdi tabii ki de buna karşıyız yani Bebek sahilinde olanı gördük hepimiz sosyal medyada böyle boy boy. Peki ben şunu söylemek istiyorum. Beni yanlış anlamayın, ben Müslüman biriyim. Hani burada söyleyeceklerim şey gibi algılanmasın. Sen ateistsin veya ateist olmamda da bir sıkıntı yok da. Yani şöyle mi diye, diyoruz yani şunu mu demek istiyorsun? Şeriat gelirse tüm suçlar azalacak.
Hayır, ben önce toplumun ona uygun olması gerektiğini söylüyorum.
Ya bir baskıyla hallediliyor zaten bu bir kere.
Ama
Hani kol kesmek misal baskıyla halledilmiş bir suç azaltma politikası.
e, işe yarıyor. Şimdi o adamı mesela sen içeriye aldın. on sene sonra bir af çıktı. Az önce bahsettiğimiz o pedofili adamı.
İşte bu neden af çıkıyor? Bunu tartışmamız lazım aslında. Şeriat gelsin de bu olaylar bitsin değil de neden af çıkıyor ya da neden müebbet hapis verilmiyor şu anki sistemde? Aslında yasada yazan şey bellidir. Neden verilmiyor? Bunu tartışmamız lazım. Günümüz hukuk sistemini eleştirmemiz lazım aslında.
Ben de o zaman Ben de o zaman şöyle bir şey sorayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan bin dört yüz sene önce bir çöle gelmiş. O bir kurallar silsilesi ortaya koymuş. Biz madem modern bir zamanda yaşıyoruz. Yüzlerce psikologumuz var, yüzlerce filozofumuz var, yüzlerce hukukçumuz var, milyonlarca hukukçumuz var. Ondan daha iyisini niye ortaya koyamadık madem öyle?
Ama neden ortaya koyamadıktan, şimdi ondan daha iyisini ortaya koyamadık kısmı öznel bir yargı. Yani bu sana göre geçerli bir şey oluyor.
Hayır, ben sana nesnel olarak sayıları veriyorum.
Ama sana nesnel olan şey e, burada yürüyen insanlara yani genel olarak herkese hitap etmez ki. Sen böyle düşünüyorsun.
Niye? Ama nesnel bir yargı. Ben sana sayı veriyorum.
Sen diyorsun ki
Bunu e, Ahmet'e göre, Mehmet'e göre diye değiştiremezsin.
tamam o zaman ben de bir nesnel nesnel yargı söyleyeyim hani san, senin söylediğin gibi. Şeriatla bunlar düzelecek, halk refah bir seviyeye ulaşacak şeriat geldiğinde. Peki İsveç'te şeriat var mı?
<laughs> Bak şimdi ben ben suçların çözümü çözümü noktasında bahsediyorum.
Ama bak şeriat yok değil mi? Ama
İsveç'in sen dünyadaki en yüksek tecavüz oranına sahip ülke olduğunu biliyor musun?
Ama şimdi refah seviyesini de ortaya koymamız lazım. Genel olarak bakmamız lazım. Bir refah seviyesi, bir tecavüz.
Bir kadınların
Yani bak hayır, yanlış anladın beni şu an. Hani ben kıyaslama yapmıyorum. Tecavüz aman salla gitsin demiyorum. Çok önemli bir konu. Ama şöyle genel olarak baktığımız zaman tecavüz oranına da bakman lazım. Adam öldürme oranına da bakman lazım. Ülkenin refah seviyesine, ekonomi seviyesine de bakman lazım. Hani bunların geneli olarak düşünmek lazım. Şu an bu ülkede tecavüz had safhada.
Çocuklara pedofili had safhada. Bir kere e, insanlara benim güvenim yok. Neden yok? Yani din, dini olarak düşündüğümüz zaman abi beni yanlış anlama, nerede tecavüz edildi?
Bak ben sana delillerle söyleyeceğim. Türkiye doksan altıncı sırada. Tamam.
Biliyorsun. Ya çok açıklamak istemiyorum.
Bak ben sana şunu söyleyeyim. Türkiye doksan altıncı sırada dünyada. Şimdi sen her gün medyada sürekli böyle haberler duyduğun için bizim ülkemizde her gün her sabah bir pedofili haberi çıkıyor zannediyorsun. Birinci sırada Amerika var. İkinci sırada İngiltere var. Ve bunlar benim kaynaklarımdan değil. Bunların hepsini sana yabancı kaynaklardan açarak gösterebilirim. Bunlar benim böyle bugün ortaya attığım bilgiler değil. Medya sürekli olarak bize bu noktalarda, her noktada değil, bu noktalarda yanlış bilgiler pompalıyor. Ve biz onları gördükçe sanki bizim ülkemizde, ben tekrar söylüyorum, eğer bu olay İslami olarak gerçekleşen yurtta yapıldıysa, kurumda yapıldıysa onu ilk olarak ben asarım. Çünkü İslam'ın adını o kötüye düşürüyor. Ben ona karşı onu görmezden gelelim ya gibi bir şey söylemiyorum. Bak beni yanlış anlıyorsun. Ya,
Ama sen bir ütopya yaratmışsın abi şimdi.
bak ütopya değil. Bunu biz altıncı yüzyılda, tamam bin dört yüzlere gittiğimiz zaman biz bunu Osmanlı'da da görebiliyoruz.
Gerçekten çok.
Biz bunu bin sekiz yüzlere geldiğimizde bile o kadar bozuk bir Osmanlı'nın içerisinde bile on yedi katlık bir suç farkı görüyoruz. Bak o dönemde bile.
Abi şöyle diyeyim ben. Ee, zaten temel e, taş şurada. Yani aslında olay şuraya dayanıyor. Şeriatı uygulayacak olan Allah mıdır? Bunun cevabını verebilir misin bana? Yani şeriat uygulayacak değil, değil mi?
Değil.
Şeriatın başına biri getirilir veya Diyanet İşleri Bakanlığı'ndan bir adam getirilebilir, bir imam olabilir. Birisi uygulayacak. Peki bu adam gerçekten uygulayabilecek mi? Yani Allah'ın kanunu diyorlar ya mesela, gerçekten iyi olanı uygulayabilecek mi? Uygulayamaz. Şu anki sistemde ne sen ne ben ne de çok iyi bir insan illaki nefsine yenik düşer ve ona göre uygulamaya başlar. Zaten evrensel hukuk kuralları da bu yüzden yapıldı ki hani insanlar nefsine göre hareket edemesin de burada yazan neyse ona göre hareket edebilsin.
Bak sen çok yanlış anlıyorsun. Hayır, sen çok yanlış anlıyorsun. Bak şimdi İslamiyet'te şöyle bir durum var. Cellatları Osmanlı'da neyden seçiyorlardı biliyor musun? Kör ve sağır olanlardan. Niye?
Bunu biliyorum, nedenini bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum nedenini.
Nedeni şu. O kişinin işlediği suçu bilmesin, hiddet ederek öldürmesin. Çünkü eğer hiddet ederse o kişi İslamiyet'te katil hükmüne geçiyor. Şimdi sen uygulayacak kişilerin kötülüğüyle şeriatı bir tutuyorsun. Ben de sana katılıyorum, diyorum ki eğer uygulayacak kişiler kötüyse ben
Abi Cumhuriyet'in nesi var? <laughs> Yani Cumhuriyet'in nesi var? Bana onu <laughs> kurban olayım, bana onu söyle ya. Yani Cumhuriyet'in nesi var abi?
diyorum ya bak. Ben az önce bu dedim ya sana işte ya böyle böyle bir olay oldu. Geçtiğimiz aylarda haberlere düşen gerçek bir olay bu. Bir su tesisatçısı kendi bodrumuna sistem düzenek yapıyor.
Yalıtım. Hı hı.
Yalıtım sistemi koyuyor ve orada çocuk tecavüzünü yapıyor. Şimdi bu adam on beş sene içeride yatması benim hiçbir şekilde kalbimi söndürmüyor. Bırak onun annesi, o çocukların annesi ya da babasının kalbini söndürmeyi.
Kurban olurum abi sana, bak tamam anlıyorum seni. Ben de zaten insani duygularımla düşününce diyorum ki Bu adamın böyle köpeklerin önüne atılması lazım. Yaban domuzlarının önüne atılması lazım. Bak bunların hepsini insani duygularımla söylüyorum ben. Hak ediyor mu? Yüzde yüz, bir milyon hak ediyor. Ama aynı zamanda şunu söylüyorum. Bakın o, o adamın cezası on beş yıl değil. O adamın cezası müebbet hapistir. Yani ömür boyu hapistir. Ağırlaştırılmış müebbettir. Ama uygulayan var mı? Yok. Neden yok? Bunu ben bilmiyorum. Hadi sen cevap ver. Neden yok? Neden bu hukuku uygulayamıyor bu insanlar? Neden? Sen söyle bana ya, kurban olayım.
Bak ben sana anladım. Ben zaten benim eleştirdiğim bir şeyi sen diyorsun ki buna eleştiri getir. Ben zaten bu sistemi eleştiriyorum.
Tamam, sen bu sistemi eleştiriyorsun da. Tamam da sistemi neden şeriatle, yani şeriatle yönetmek? Şimdi çözüm önerin tek şeriat. Şeriat olmadan, şeriat haricinde bir öneri veya bir eleştiri yapabilir misin? Hatta yapamazsın, biliyor musun? Hapse falan girersin.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Şeriat haricinde bu arada mesela Komünist Partisi var Türkiye'de. Yani bu Cumhuriyet'in değişmesini istiyor. Onların hiçbiri içeride değil. Hatta meclise adam bile sokabiliyorlar. Şimdi benim söylemek istediğim mesele o değil. Mesela benim şuraya dönecek olursak ben şeriatın düzgün öncelikle kendi yönetenlerine uygulandığı bir sistemi istiyorum. Ve şeriat gelmeden önce İslami olarak altyapı kurulmadan bu şeriatın gelebileceğine de zaten ben inanmıyorum. İnsanların o seviyeye gelmesi ve ondan sonra şeriat istiyorum.
Abi o seviyeye gelmek için herkesin insanı kamil olması gerekiyor yani.
Zaten biz, biz zaten şu an onu yapmaya uğraşıyoruz. Yani insan kendisini bu noktada geliştir...
Keşke. Yani şeriat değil ha. İnsanı kamil, herkes böyle güzel bir insan olsa keşke. Ben de onu temenni ediyorum. Ama e, sonucunda şeriat gelecek midir? E, tabii bu yine bir ütopyaya kayıyor. Senin için iyi bir ütopyadır, benim için kötü bir ütopyadır. Ama burada hani demek istediğim şu, şeriatı burada küfür niyetine kullanmıyorum yani. Hani tabii ki de sana göre şeriat bazı şeylerin yoluna girmesidir. Ama bana göre de şeriat daha çok baskı demektir. Yani burada iki sevgilinin el ele tutuşması yasak. İki sevgilinin olması yasak. Geçtim el ele tutuşmayı. Ben burada el ele tutuşan bir kadın gördüm. Hemen taşlayalım. Ya da taşla, taşlamayalım da işte yargılayalım. Şeriatta bu var abi. Yargılıyorlar yani.
Az önce ben sana söyleyeyim. Bak Hazreti Ömer.
Ya, yasak yasak. El ele tutuşmak yasak. Abi Hazreti Ömer'in adaleti çok büyük.
Sen yanlış anlıyorsun.
Bak yine Hazreti Ömer'in adaletine kadar gittin. Hazreti Ömer'le şu dönemdeki adaleti asla bir tutamayız.
Bak tekrar söylüyorum. Sen insanların yanlış algılaması ve yanlış zihniyetlerini şeriatla eşleştirmişsin.
Yani ben medya trollü müyüm şimdi?
Hayır, ne alakası var? Ben öyle söylemedim ki.
<laughs> Hayır ama şimdi
Sen insanların mesela o yargılama biçimini sen ne olarak düşünüyorsun? Otomatik olarak diyorsun ki bu insanların şeriat algısı böyleyse demek ki şeriat böyledir diyorsun. Hazreti Ömer bir gün bir adamın evinin içerisine giriyor ve diyor ki seni yakaladım, içki içiyorsun. O da diyor ki ben bir hata yaptım, sen üç hata yaptın, ben seni şikayet edeceğim diyor. Nedir diyor? Diyor ki bir, insanların evini gözledin diyor. İki, insanların evine izin vermediği şekilde girdin. Üç, insanların evinin kapısının delikten baktın. Hazreti Ömer de geri dönüyor, bu olayı tamamen unutuyor. Hiçbir şekilde bunun cezasını vermiyor.
Şimdi bu olaydan buraya dönelim ki Hazreti Ömer o dönemin en cevval, böyle şeylere en fazla karşı çıkabilecek kişilerinden bir tanesi. Onu bile şeriat susturabiliyor. Ben sana dedim ki bak el ele tutuşmayı söylüyorsun, taş atma diyorsun. Ben de diyorum ki bu olay sadece dört tane erkek şahitin huzurunda gerçekleşir.
Bak ama çelişti şimdi. Nasıl yani? Evde zina yaparsam sıkıntı yok mu?
Hayır, tabii ki bu da zina, fakat bunun hesabını kişi Allah'a kendisi verecek. Bunun şeriatta bir suç olarak sayılabilmesi için ya dört erkek şahit tarafından görülecek ya da zina edenler gelip itiraf etmesi lazım suçlarının. Yoksa bunun dünyada bir cezası yok.
Yani zina dediğimiz kavram bebek sahilinde olan kavramdan mı ibaret şeriattaki? Yani bebek sahilinde olursa zina, e, herkesin içinde dört tane değil on tane adam görüyor ama evde olursa problem yok.
Hayır. Evet, çünkü İslam toplumun düzeninin bozulmasına karşı.
Karışmıyorum. Orada da ailenin düzeni bozuluyor. Belki sülalesinin düzeni bozulacak.
Şimdi sen kendi aklındaki bak şeriat algısını tutup gerçekle yamamaya çalışıyorsun.
Aklındaki şeriat algısı değil. Bak gösterilen diyebiliriz, sıkıntı yok. Benim aklımda bir şeriat algısı yok.
Ben sana onu düzeltmek adına söylüyorum bak.
<laughs>
Dört tane erkek şahit bak yorganın altına girdikleri de değil. Olayı bizzat gözleriyle görmeleri lazım.
E abi bu da çok şey değil mi ama yani?
Çok zor. Ben de diyorum ki sana bu olay işte yok.
Bu da birazcık böyle biraz şeye kaçıyor yani. Tamam hadi görmedim, tamam görmüyorum, hani tamam ne yaparsanız yapın. Örtü varsa sıkıntı yok, görmedim çünkü.
Evet, çünkü İslam bunu örtmek istiyor.
Örtmek? Ha şimdi. <laughs>
Bu günahı örtmek istiyor. İnsanların içerisine çıkarmak istemiyor. Sen fark ettin mi? Olayı gittikçe bir yokuşa <laughs> sürüyorsun.
Sürerim abi, ben şey, şeriata karşıyım abi. <laughs>
Sen şeriata modomot karşısın maalesef. Ben sana çünkü şeriatın aslını anlatıyorum, yine kabul et.
Ee, yani ben günümüzden yola çıkmak zorundayım. Bakın ben Hazreti Muhammed dönemine gidip oradaki dönemi incelemekle tabii ki de güzel bir şey. Oradaki uygulama sistemi de güzel bir şey çünkü Hazreti Muhammed var. Bakın dünyada ses getirmiş peygamberden bahsediyorum.
Yok yok, aynı yere dönüyoruz. Çok uzatmaya gerek yok.
Ama
Ben sana diyorum ki yönetici kişilerle şeriatı bir tutma diyorum. Sen dönüp dolaşıp aynı yere geliyorsun.
ama abi günümüz şartlarında bak, ama sen şimdi ütopya olarak sunuyorsun bana, diyorsun ki e, şeriat çok güzel yönetecek gelsin mi? Abi yönetilmez. Yani yönetilmez, ütopya olarak sunmuş oluyorsun bana bunu.
Senin söylediğin de bir varsayım, benim söylediğim de bir varsayım.
Ha, yönetilmez yönetilir.
İki, evet, ikisi de bir varsayım. Herhangi bir delilimiz yok bu konuda.
E tabi doğru. Anlaşalım gidelim biz bence. <laughs> Kavga etmiyoruz değil mi?
Yok.
<laughs> Tamam.
Hatta gel sarılalım.
Teşekkür ederim. Güzeldi.
Rica ederim.
Kesmek yok ama bak.
Ne?
Kesmek yok.
Canım ben bunu Instagram'a üç dakikalık nasıl atayım?
Zaten çok... <laughs> Doğru doğru. Ya.